İlk soru. Dikkatli dinle. Bu heroin denen maddeyi daha önce hiç duydun mu?
Hiç duymadım paşam. Ne işe yarıyormuş ki bu
Eroin.
heroin?
İlaç mümessiline benzer bir halin mi var? Demek daha önce hiç duymadın. Son soru Manol. Bir tüccarın sattığı şeyi bilmemesi mümkün mü?
Davrananı yakarım ha. Çek çek. Yürü yürü yürü. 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 Aç. Gir içeri. Uslu uslu oturun burada.
Kaldır.
Paşam. Paşam. Paşam.
Korkma Manol.
Paşam.
Korkma Manol. Bak.
Paşam.
Kulağın duruyor. Burnunu kesmedim. Diline bakayım. Dilini kesmedim Manol. Konuşsana!
Paşam çok çok para verdiler. Ha? Gençlere sat dediler. İlaç, ilaç dediler. Ama ben gördüm paşam. İyice uçuyor paşam.
Peki şık Manol. Sen bu hapları kimden aldın Manuel?
İsa adına iyi yemin ederim ki bilmiyorum paşam, bilmiyorum. Haftada bir mekanın arkasında sepete bırakıyorlar.
Ha.
Akşamları da gelip parayı alıyorlar. Kimseyi gördüğüm yok. Kimdirler, nedirler hiç bilmiyorum paşam.
Teslimatın ne zaman?
Beş gün sonra paşam. 2 gün önce getirdiler.
Ha. Yok biz o kadar bekleyemeyiz.
Bekleriz paşam.
Bekleyemeyiz.
Paşam bekleriz.
Yok bekleyemeyiz. Otur.
Paşam bekleriz paşam.
Şık Manuel. Küçük bir ikaz olarak şıklığına bir zayiat. Ağzını aç.
Paşam ne olur.
Lütfen ağzını aç.
Paşam.
Ağzını aç!
Aç!
Paşam bu çıkmıyor.
Atalım Fredo'cum.
Şimdi anlaşıldı. Gardırobunuzun neden bu kadar geniş olduğu.
Ne kadar titiz olursak olalım, çöplükte gezinirken kire bulaşıyoruz Meyit Efendi. Fredo'cum, tanışıyor muyuz?
Osman. Söğütlü Osman.
Sahip Kıran Efendim bahsetmişti. Buyurun. Gençlerimiz ölüyor Meyit Efendi. Hem de senin gibi değil. Gerçekten ölüyor. Şu kadarcık toz için. Benim memleketimdeki genç ölürken birkaç damla kanın hesabını yapamam. Yaptırmam.
Bir neticeye varabildiniz mi? Döktüğünüz kan üzerinden.
Ha, o ciddi bir şey değildi. Ben henüz kan dökmeye başlamadım. Maalesef duvara tosladık. Bu adamlar bir yere teslimat yapıyorlarmış. Ama 5 gün beklememiz gerekiyor. Adamlar çok hassas ve teşkilatlılar. Bakalım.